Sokak köpekleriyle ilgili bir konumuz var. Ee, saldırılar son dönemde, e, Murat Bey e, merak ediyor musunuz bilmiyorum Mehmet Ali Bey'in bu konuda anlatacaklarını görsellerle de yine destekleyeceğiz.
Evet. Benim çok yaralı olduğum bir konu.
Tartışmalı da bir konu çünkü bu konuya ilgili bir şey söylediğinizde kimi kesimlerin tepkisini de haklı olarak çekiyorsunuz.
Haklı mı bilmiyorum.
Ee, bilemiyorum onlar adına mı haklılık var.
Onu konuşacağız. Onu bir konuşalım.
<laughs> Peki konuşalım.
Haklı mı değil mi?
Önce saldırı o zaman görüntüsüyle bir başlayalım mı? Çok saldırı var da biz bir tanesini bir seçtik.
Bir, bir görelim. Üzerine söyleyecek çok şey var. Evet. Evet.
Ee, arkadaşlar Kırşehir'de gerçekleşen bir saldırı bu.
Evet.
Bir bakalım. Siz anlatabilirsiniz de.
Bir anne, bir anne çocuğunu e, okula uğurluyor ve okuldan alıyor. Ama sanıyorum okula uğurluyor sabah saatlerinde. Bakın iki köpek çocuğa saldırdı. Birazdan anne gelip çocuğu kurtarmaya çalışacak. Evet, geldi anne.
Hı hı.
Çocuğunu kurtarmaya çalışıyor. Ama bakın bırakmıyor. Köpek çocuğun kolunu ya da bacağını bir tarafını kaptı, bırakmıyor. Anne yardım istiyor. Bakın dakikalar geçiyor.
Hı hı. Epey uzun bir süre.
Hala saldırı devam ediyor. O çocuğun yaşadığı, annenin yaşadığı travmayı bir düşünün. Şimdi hayvanseverler var ya, sözde hayvanseverler. Bir baksınlar oraya. Kendi çocuklar olsa ne yapacaklar? Bir düşünsünler bakalım. Bakın bir başka köpek daha geliyor. Birisi kovuyor. Bakın bu kadar süre oldu.
Ya şimdi hay
Daha devam ediyor. Bakın görüntü kesilmiş, tekrar devam ediyor. Çocuğu kurtardı. Bu kez anneyi kaptı köpek ve anneye bu defa saldırdı. Annenin kolunu kaptı, onu bırakmıyor. Bakın. Bakın. Yani bu burada şu görüntüyü gören insanın tüyleri ürperir. Yani burada siz neyin hayvan haklarından bahsediyorsunuz Allah aşkına? Bu çocuğun hakkından daha büyük bir hak mı var orada? Bu annenin hakkından daha büyük bir hak mı var orada?
Bir, bir artış söz konusu değil mi? Yanlış mı düşünüyoruz? Arka arkaya çok saldırı haberi geldi.
Bakın ben size söyleyeyim. Ocak ayı içerisinde, şurada on günlük, on beş günlük süre içerisinde e, tek tek söyleyeyim size. Kayseri'de on dört yaşında bir çocuğu köpekler parçaladı. Hepimizin yüreğini dağladı, biliyoruz o olayı.
diğerinde komalık yaptı yani iki kişiyi.
İki kişi, biri ağır yaralandı.
Evet.
Antalya'da.
Antalya'da bir kadınla bir çocuğu, kadının kafa derisini parçaladı, çocuğun ayağını parçaladılar. Halen Antalya'da tedavi görüyor bu iki insan.
Görüntüleri bilhassa verdirtmiyorum çünkü facia bir görsel söz konusu.
Kafa derisi parçalanmış durumda.
Evet, onu bilhassa vermiyoruz.
Şunu söyleyeyim, Kayseri'deki olayla ilgili de bu sözde hayvanseverler e, o çocuğun işte aile içi tacize kurban olduğunu, hayvan saldırısı olmadığını falan söyleyip insanları bir kere daha yasa boğdular. O anne babanın bir kere daha yüreğini dağladılar. Bunlar bu kadar acımasız, vicdansız insanlar, ben size söyleyeyim. Yani savcı da bu en sonunda açıklama yapmak zorunda kaldı. Hayır, bu bir köpek saldırısıdır, çocuk bu yüzden ölmüştür diye. Ee, peki yani dediniz ki artış var. E, artış var. Bakın benim oturduğum semt, adını vermeyeceğim biraz güvenlik kaygılarından dolayı ya da işte belki oradaki insanlar sıkıntıya girmesin diye.
Hı hı.
Ee, şehrin biraz dışında, e, biraz böyle e, insanların az geldiği bir muhit diyelim, nüfus yoğunluğunun az olduğu bir yer.
Hı hı hı. Hı hı.
E, köpeğini bırakan orada, bırakan gidiyor. Bizim caddemiz, bulunduğumuz cadde boydan boya, ben size söyleyeyim aşağı yukarı bin metre, bir kilometre içerisinde en az elli tane köpek var. Orada bir takım kır restoranları var. Restoranlardan köpekler besleniyor. elli kadar köpek arasında benim çocuklarım her sabah okula gidiyor. Düşünün. Yani şu görüntüyü gördükten sonra sizin içiniz rahat edebilir mi anne baba olarak? Sadece ben değil, benim gibi bir sürü insan var.
E, hayvanseverler de e, ne yapalım?
Şimdi
Çözüm ne?
Bakın, bakın şu, şu, burada önce bir defa şu hakkı teslim etmek lazım.
hayır.
Burada hayvan hakkı mı, insan hakkı mı?
Şimdi öncelik sırası, sıralaması yapmak lazım değil mi? Yani ben şu tweet'i attım, arkasından bana ölüm tehditleri geldi. Onlar da arkadaşlar verebilirler. Verdim arkadaşlara, var o görüntülerde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben dedim ki bir insanın hayatı söz konusuysa eğer milyonlarca,
Biraz galiz ifadeler olduğu için veremiyoruz şeyde.
ben tam ben söylüyorum.
Bir takım galiz ifadeler var çünkü.
Ha, küfürlerde var, evet, tehditlerde var, doğru.
Var var, evet. Ondan veremiyoruz.
Tamam, o gerek yok onlar ama insanlar tahmin ederler. Çünkü bunlar çok ağzı bozuk insanlar. Hı hı. Öyle hayvan seven falan yaz. Seven insan öyle yani hayvan şefkati falan varsa öyle şeyler söylenmez. Bir insana yap, bana doğrudan ölüm tehdidi yapıyor, yapıyorlar. Ee, yani bir insanın hayatın söz konusu olduğu yerde şunu söyledim. Milyonlarca hayvanın hayatının hiçbir değeri yoktur. Doğru mu? Evet, sizin çocuğunuzun hayatı söz konusuysa hiçbir hayvan hakkı orada olamaz. Önce insan hayatı gelir, insan hakkı gelir.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Şimdi ben şöyle, e, tabii ki hayvan sevelim, hayvanları sevelim, koruyalım ama yani dediği gibi önce insan. Yani şimdi e, hayvanlar burada gelip e, o çocuk sizin bizim çocuğumuz da olabilirdi. Yani bunu hiçbir anne, hiçbir baba kabul edemez. Yani bunların e, hayvanseverler bunların rastgele dışarı çıkmasını savunuyorlar. İşte özgür olmalarını savunuyorlar ama yani bunları bir şekilde e, belediye toplayıp e, barınaklarda beslemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bakıyor zararsız diyorlar ama işte burada görüyoruz e, az önce.
Ama Mehmet Ali Bey şöyle düşünüyor.
Hayır değil. Şimdi buyurun.
Bir çıkış noktası var bu olayların.
Şunu şunu önce bir defa koymak lazım. Bugün Türkiye'de sokaklarda milyonlarca sahipsiz, başıboş köpek var ve bu köpeklerin her biri, belki bir önemli kısmı her biri değilse bile insanlar için tehdit oluşturuyor. Bir kere burada bir güvenlik sorunu var. Sokaklar güvenli değil.
Hı hı.
Burada devletin yapması gereken ödevler var. İnsanların, kamunun güvenliğini sağlamak devletin borcudur, görevidir.
Hı hı.
Önce insan. Bununla ilgili peki ne yapıyor? Devlet ne, ne durumda? Yasalar ne durumda? Ben size söyleyeyim. beş bin dokuz yüz, beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Hakları Kanunu var. Bu kanun doğrudan Avrupa Birliği'nden alınmış. Ben size söyleyeyim, on beş Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde e, Evrensel Hayvan Hakları Beyannamesi'nden alınmış bu kanun. Oradan çıkarılmış. E, yine on sekiz Kasım doksan dokuz tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Strasbourg'da bu anlaşmaya, e, Evrensel Beyannameye imza atmış. Ardından on beş Temmuz iki bin üçte tarihinde yasa çıkmış. Bu yasada şunu söylüyor. Kısaca geçiyorum hızlıca. Güçten düşmüş hayvanlar ya da sokaklara tehlike oluşturan hayvanlar belediyeler tarafından alınır, bakımları yapılır, kısırlaştırılır, tekrar sokaklara geri bırakılır. Ne olacak peki? Yani şimdi şunu düşünün. Bu yasaya göre Kayseri'de çocuğu parçalayan köpeği belediye görevlileri alıp aşısını yapıp sokağa bırakmak zorunda. O köpek dönecek, başka bir daha parçalayacak. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani böyle bir çözüm olamaz diyorsunuz.
Olamaz. Bu çözüm değil.
Olamaz, doğru.
Bakın çözüm nedir ben size söyleyeyim. İnsana zarar veren hayvanın bir defa uyutulması lazım. Çünkü o hayvan başka bir zaman başka bir insana da zarar verir.
Çok kızdırıyorsunuz ama şu an.
Ama öyle, ama gerçek bu.
Hayvanseverleri kızdırıyorsunuz.
Bakın herkes kendi çocuğunu düşünsün. Yani çocuğunuza bir köpeğin zarar verdiğini, öldürdüğünü düşünün. Ya siz ne yapabilirsiniz burada? Böyle bir şey olabilir mi? Yani hayvansever tamam hayvan sevsinler ama yani biraz da insan sevsinler.
Yani bu insanlar, ben size söyleyeyim, bakın benim yirmi yıldır köpeğim var. Bahçemde hı hı. Güvenlik amaçlı sağ, bakmış olduğum ikinci kangalım benim. Kangal köpeği. Çok da seviyorum. Çok da güzel bir hayvan. Asil bir hayvan. Hı hı. Ama ya ben o köpeği mesela evimde bakmayı düşünemem. Yani o köpeğin yağdığı koku, tüyü, kılı, bilmem nesi, pisliği. Bu insanlar bakın bütün bunları çekiyor. Evlerinde köpeklere bakıyor. Ama bir insanın hayatı söz konusu olunca o insanın hayatını o köpeklerin işte şöyle ya da böyle özgürlüğünü, hani sokaklarda köpeklerini de paylaşalım. Köpekler tercih edebiliyorlar. Böyle bir şey olabilir mi?
Hızlı ilerlemek adına şimdi bir görsel var.
Yapmayın.
Orada da e, bir vatandaş köpeğini sokağa bırakıyor. Arkadaşlar o görüntüyü bir ekrana getirelim mi? Bu sokaklarda başıboş dolaşan köpeklerin sebebi, müsebbibi bu ve bunun gibi insanlar mı esasında?
Bu. Bakın sokaklarda sayısı bilinmeyen kadar çok sokak hayvanı var.
Ya çok da dramatik bir an.
Belediyeler.
Şimdi buna yani yürek dayanmaz Mehmet Ali Bey.
Ama tamam da bakın bu bunlar bu bencillik değil mi?
Bırakıyor.
Yani bu adam şimdi köpek sever bir adam, hayvan sever bir adam, almış, kendini tatmin etmiş.
Tabii. Almış, bakamamış.
Yok hayır, bence bıkmış. Çünkü ağır bir şey. Bir köpeğe bakmak, çocuğa bakmak daha zordur.
Sorumluluk istiyor, evet.
Tabii ki zordur. Evde yani tuvalet alışkanlığı bilmem ne her ne kadar olsa da onun yaymış olduğu ağır koku, ev, ev ortamını bozması çekememiş, bırakmış köpeği sokağa. Bunun gibi diğerleri de böyle yapıyor. Bakın sokağını köpeğe terk eden insanlara ceza verilmesi gerekir. Bunun yani kimin hangi nerede köpeği varsa kayıt altına alınması gerekir. Eğer o köpekler sokağa bırakılıyorsa sahipleri ceza verilmesi gerekir. Kaynağı kurutmak gerekir.
Murat Bey, zavallı hayvanın o sahibinin arkasından o koşmaları, o arabaya binme çabaları tekrar, değil mi?
Hayvanları kısırlaştırmak da yetmiyor.
Onunla olmak, ya bu, bu, bu çok dehşet bir şey ya.
Peki bu, bu köpek şimdi bakın, bakın bu köpek bir süre sonra saldırganlaştığını varsayın sokaklarda.
Yani
Şimdi o çok böyle çok şefkatli, çok böyle insansever falan ya. O hayvan aç kaldığında, susuz kaldığında diğer köpekleri gördüğünde saldır, saldırganlaşacak ve birisine saldırdığını ve öldürdüğünü düşünün.
bak bak bak.
Sorumlu o hayvan mı yoksa onu oraya bırakan hayvan mı? Hangisi? Düşünmek lazım değil mi? Sorumlu hayvan değil, onu oraya bırakan adam.
Ya bu bu adam gibiler aslında bunları.
O zaman ama devletin bu sorunu ama devlet niçin var işte? Bu sorunu çözmek için var. Yani bu sorunu çözümü sokaklara hayvanları salmak değil ki.
Şu adam tutuklanmalı değil mi Murat Bey? Aynı mı düşünüyorsunuz?
Ha ben size söyleyeyim.
E, yaptığı şey söylüyor zaten, kanun söylüyor şey Mehmet Ali Bey.
Şimdi hayvan hakları kanunu yenileniyor. Çıkacak yakında. E, hayvanlara zarar veren, ki kimse hayvanlara zarar vermesin. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde bir manyağın bir tanesi papağana zarar verdi. Hiçbirimiz istemeyiz tabii ki hiçbir hayvanın burnu kanamasın. O hayvan bir süre sonra öldü, evet. Günlerce bu konuşuldu. Aynı günlerde Kayseri'de çocuk parçalandı. Kimse konuşmadı bile. Haber bültenlerinde bir iki dakika bile yer, yer bulamadı. Bu, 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 bu korkunç bir durum. Yani papağanı siz günlerce konuşacaksınız ama parçalanan bir çocuğu konuşmayacaksınız. Böyle bir şey olabilir mi? Toplum bu noktada. Niye? Bakın belediyeler şundan da korkuyor. Bu insanlar cazgı, bunlar azgın bir azınlık. Bunlar her tarafta en ufak bir olay olduğu zaman gidip orada büyük olaylar çıkarıyor. Belediyeler bunların şerrinden korkuyor. Aman ki bize kimse dokunmasın. Hayvanları ne yapalım? İşte orman dışına atalım, şuraya atalım, buraya atalım. Gözden uzak olsun. E ama yani hayvanlar buharlaşmıyor ki. Birilerine saldırıyor, bilmem ne yapıyor.
Buna bir çözüm bulmak gerekiyor.
Peki kızdırdı ama birilerini değil mi Mehmet Ali Bey?
Evet, Mehmet Ali Bey doluymuş, ben onun
Ben de kızgınım ama.
<laughs> Dolu evet, evet.
için hiç konuşmadım ama ben konuşma hakkını Mehmet Ali Bey verdim.
Ama kızdırdığı kesin yani.
Evet, evet.
Son bir konumuz var. Doğu Türk.
Bence o kızanlar o çocuğun anne babasıyla bir görüşsünler bakalım. Gitsinler Kayseri'ye. Çocuğun anne babası bir konuşsunlar bakalım ne, ne duyacaklar.
Tamam şu e,